Tatmamanız gereken neyin tadına baktınız?
Ben kağıt yiyordum. Tadına bakmıştım, sonra bağımlılık yapmıştı.
Şu an?
Şu an bıraktım.
Tatmaman gereken neyin tadına baktın?
Mide bulantısına benzin iyi gelir demiştiler. Benzin içtim, tadına baktım. <laughs> Çok kötüydü. Sonra araçlarda artık tutmamaya başladı. Yani normalde her araca bindiğimde midem bulanıyordu. Etkili, tavsiye ederim.
Buradan tavsiye etmeyelim abi. İllet gider 1 litre falan içer abi.
1 litre değil, yarım litre kurtarıyor. Ben öyle yaptım. <laughs>
Kedi mamasına baktım. Yani yemem bir daha <laughs> söyleyeyim. Bir daha yiyeceğimi sanmıyorum.
Neyin tadına baktım ki? Kolonyanın tadına bakmıştım. Şey böyle gözü kör ediyor demişlerdi. Ben de tatmıştım ve hiçbir şey de olmamıştı. Yani küçük bir şey tattım ama.
Buradan kötü örnek olmayalım da.
Ha, evet, kötü örnek olmayalım.
Tatmamam gerekip de tadına baktığım şey mi? Abi söyleyemem ki, bu var. Bir kızın spermi herhalde ya.
7 yaşında yanlışlıkla dedemin alkolünü içtim. Rakı. Boğazım çok yandı böyle. Kafam bir şey olmadı Allah'a şükür.
Tatmamam gereken bir şey tatmadım abi ya.
Tatmaman gereken neyin tadına baktın?
Başka hiçbir şey içmedim ama vallahi var.
Kötü örnek.
O kötü örnek abi, tatmadım başka bir şey.
Buradan söyler misin gençlere?
Alkol. Alkol. Kullanın kardeşim, çok güzel bir şey. Helal pilesiniz. Bakın Pepsi kapakta araba veriyor.
Özendirmeyelim.
Ben iki kapakta dünyaları veririm size. Gelin Kızılay Karanfil Sokak.
Arkadaşlar yine de uyuşturucu zararlı bir şey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada prim yapıyor.
Abi hayatımda yani isotun acısının tadına bakmamak istemiştim. Isot bayağı bir acı olduğu için isot ve daha yani bir sürü şeyler.
Neler mesela?
Burun sümüğü gibi şeyler yani, o tarz şeyler.
Tatmamanız gereken neyin tadına baktınız?
Çakmak gazı.
Nasıldı?
Denenmemesi gereken bir şey.
Başınız döndü mü?
Yani yok, hani çekmek gibi değil, sadece arkadaşlar arasında olan bir şeydi. Yani özel. Yapmayın. <laughs>
Tatmamanız gereken neyin tadına baktınız?
Kazık.
Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok.
Tatmamanız gereken neyin tadına baktınız?
Ispanak. Bir kere kolonya tatmıştım. İğrenç.
Kokmuş midye, bir de bamya. Bamya. Evet. Hiç sevmem. Hiç.
Külü tatmıştım, mangal kül.
Mangal külü.
Aynen.
Hangi kafayla?
Ayık. Ha, canım çekti.
Tadı nasıldı?
Kötü.
Vallahi tatmamam gereken neyi tattım? Çiş.
Cidden mi?
Evet.
Kiminkine?
Kendiminkine.
Nasıl tadı?
Yanlışlıkla yaptım. Güzel değildi, çok iğrençti. Yo, <laughs> üzerime işemedim. Bardağa koydum. <laughs> Babama kakalayacaktım şeftali suyu diye, kendim içtim sonra.
Değişik bir şey. <laughs> Şöyle, nasıl tarif edeceğimi tam bilmiyorum ama küçükken işte merak ettim, akıyordu.
Merak ettik.
Elimden alıp ağzıma koymuştum anaokuluna giderken.
Sümük.
Evet.
Nasıl tadı?
İğrenç. Evet, tuzlu ve yapışkan.
Karides. Tadı çok kötüydü. Yenmeyecek. Tavsiye etmiyorum.
Ay ben şeye bakmıştım. Şey vardı ya zamanında. İnce uçlu şarjlar. Onun şarjını emerdim ben. <laughs> Ucunu emerdim.
Evet. Uçlu şarjı.
Evet, ucunu emerdim. Evet.
Ben de telefon şarjını evet tatmış.
Abi tatmam gereken hiçbir şey yok. Her şey benim için bir derstir yani. Her şeyden tatmak isterim gerçekten.
Gerçekten her şeyden tatmıştır yani.
Tatmamam gereken bir şey tatmadım ben, niye tatayım ki?
Alçı gibi şey, onun tadına bakmıştım sadece ama.
Alçının mı?
Yani alçı değil de harç gibi harcın tadına bakmıştım sadece. O var.
Arkadaşımın zoruyla gözüm kapalı yemek siparişi vermiştim. Sushi yemiştim. Hiç sevmem.
Valla çok şey tattım ya. Bence sigara içilmemesi, tadılmaması gereken bir şey. Ve bir kereden aslında her şey o bir kereden başlıyor. Kimse bence merak bile etmesin.
Tatmamam gereken neyi tattım? Tatmamam gereken çok acı bir biber yemiştim abi.
Tatmamam gereken neyin tadına baktım? Abi boza. Çok kötü abi. Ve meyan kökü. Abi meyan kökü cidden çok kötü bir tat. Önermiyorum. <laughs> Önermiyorum abi. Cidden çok ekşi bir tadı var böyle. Ekşimsi de acı da değil, ekşi de değil. Çok ayrı bir tadı var yani.
Vallahi abi öyle bir şey olmadı ya. Sen tattın mı kardeş?
<laughs> En son avokadodu ya. Tadı yani kulağa çok güzel geliyor ama tadı biraz değişik. Herkes kaldıramaz bence.
Anahtar.
Nasıl baktın?
Ya metal canım çok çekiyordu.
Nasıl bir tadı vardı?
Güzeldi.
Evet, çok fazla.
Ne mesela bir tanesi?
En basitinden oje yapıştırıcı. Yani gibi. Yanlışlıkla daha çok.
Nasıl tadı?
Kötü.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.